Şimdi arkadaşlar muhtemel yarışma birincimizle yavru vatan Kıbrıs'tan gelen aracı inceliyoruz. Ekaretta Kıbrıs'ta bir meslek lisesinin üç dört ayda Şubat ayından itibaren çalışıp ürettiği bir araç.
Aslında Haziran.
Haziran, o daha, daha da geride.
Sadece düşünme aşamasıydı.
E, düşün var. <laughs> Masa başı Şubat'tan itibaren Haziran'dan sonra çalışmalar başladı. yüz elli kiloluk hafif bir araç. Yani böyle sehpa gibi çok rahat da gidebiliyor. Ondan sonra güzel de yarıştı. Biz yukarıdan izledik. Videolarda da görürsünüz zaten. Kıbrıs'tan geldi. Şurada motorumuz var. Yine şanssızlık onları da bırakmadı. Bataryadan bir hücreleri ölmüş. on altı S'lik bir bataryaları var. İç kısmı şöyle görüyorsunuz. Yine üç boyutlu yazıcıda Caretta ismini çıkarmışlar, şey kabuğunu. Kabuk. Gaz pedalı. Orada fren müşürünü falan kullanmışlar. Yangın tüpleri. Alüminyum şase. Kıbrıs'ı çok güzel bir şekilde temsil etti arkadaşlar. Onları tebrik ediyoruz. Muhtemelen şu an birinci gözü, gözüyle de bakıyoruz kendilerine. Yolları açık olsun. Seneye daha iyi bir şekilde görüşmek üzere inşallah.
Hepsini biz yaptık ama. Hepsini biz yaptık.
Hepsini.
Her köşesini. Hiçbir yerden kopyalamadık.
El emeği göz nuru.
Aynen öyle.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te büyük heyecan, biz başlangıcı yaptık. Evet, elektrikli araç yarışlarıyla konseptör resmisinde ve Teknofest heyecanında yarından itibaren Bursa Yunuseli Havalimanı'nda ne olacak? Savaşa olacak. on üç on sekizde TÜBİTAK'ın insansız hava araçları yarışı olacak. Bu
Two, A, hey, deneme prova. A, hey, one, two, prova. A, A, hey. Prova, deneme, prova.
Bunlar nereden çıktı ya?
Hey, one, two, yeah, A, hey.
Röportaj yapacaktık biz.
He ya, ses çok geliyor ya.
Vallahi billahi ya. Ses kapatalım şöyle. Gençler elinize kolunuza sağlık.
A, hey, one, two, A, A, hey.
Güzel bir yarışma oldu. Dün beşinciydiniz. Değil mi sıralamada?
Prova.
Şimdi bugün nasıl geçti?
Bugün yedi yüz yirmi dokuz oldu. Güzel oldu biraz daha.
Evet, ne kullandınız? Araçta neler yaşadınız?
Araçta, ar, araçta e, ilk başta roll barları biraz çıkmıştı.
Two, A, hey, one, two. Deneme, prova. Hey.
Roll barları düzelttik. İşte biraz eksiklerimiz vardı. Onları tamamladık.
Two, A, hey, one, two.
Böyle güzel bir güzel geçti.
Deneme, prova. A, A, hey. T R T gidiyor mu?
Eğlenceli miydi? Eğlendiniz mi? Bir şeyler öğrendiniz mi?
Ee, çok bize bu yarışma çok şey kattı.
Prova.
Bunları toplamadılar mı ya?
Onlar alacaklar.
Deneme, prova. Hey, one, two. Yeah, A, hey.
Jülmetre.
Prova.
yedi yüz otuz üç.
Prova. Prova.
Cumhur Hoca sürdü ya.
A, hey.
İyi, diferansiyelle. Bir buçuk K abi motor.
Evet, bir buçuk hava.
Şimdi ne yaptınız?
Two, A, hey, one, two.
Sen ne yaptın bu araçta?
Deneme.
İyi bakalım, inşallah ilk sene için güzel bir derece gelecek.
İnşallah. Biz de onu bekliyoruz.
Çok güzel oldu. Yarışmanız bile mucize. İkinci senesi olanlar var.
Evet.
O kadar şey alamadılar yani. Yarışa giremediler. Biraz daha seneye ne yapacağız? Neler yap- eklemeyi düşünüyorsunuz?
Seni e, yerli ürünleri çoğaltacağız. İşte motor olsun, motor sürücüsü olsun, telemetri sistemi olsun. Bunları kendimiz yapmaya çalışacağız.
Yerliliği arttıracağız.
Evet, yerliler.
Evet. Aracın ağırlığı ne kadardı?
Aa, evet, biraz daha gidilecek.
Hafifletmeye gidecek mi?
E, yüz elli iki yüz kilo arası.
Kaç kilo bu araç hatırlıyor musunuz?
Tam ölçmedik ama öyle tahmin ediyoruz.
yüz elli iki yüz arası. Kablolar çok ortalıkta. Onlara bir şey bulun. Kötü gözüküyor.
Topla Evet.
Kontrollerde aslında düzenli olduğu söylendi bize yani.
Allah Allah. Demek
Evet, daha
Evet.
ki daha kötüsü var.
dağınık olanlar var.
Daha kötüsü de var demek.
<laughs> İyi. Telemetriyi kim yaptı?
Telemetri sistemi yok.
Telemetri yok arabada.
Te- Liselilerde zorunlu değil mi?
Evet, bir şey de zorunlu değil, zorunlu değil.
He, çok iyi. İyi arkadaşlar, güzel bir deneyim oldu sizin için. Ben sizin adınıza çok sevindim. Başarılar diliyorum. Seneye görüşürüz.